Afrika'da ve Arap dünyasında en uzun süre iktidarda kalan lider. Akıllarda daha çok sansasyonel haberlerle yer etmiş enteresan bir figür. G Z T takipçilerinin yoğun isteği üzerine bu videomuzda Libya'nın eski lideri Muammer Kaddafi'yi on başlıkta anlatıyoruz. Muammer Muhammed Abdüsselam veya babası Muhammed Abdüsselam'ın lakabı olan Ebu Minyar El Kaddafi. Doğum günü, ayı hatta yılı kesin olarak bilinmemekle birlikte bin dokuz yüz kırklı yılların başlarında Sirte'de doğduğu tahmin ediliyor. Kaddafi iki evlilik yaptı. Görücü usulüyle evlendiği ve bir yıl evli kaldığı Fethiye Nuri'den bir erkek çocuğu, İlk görüşte aşkla evlendiği ve ölümüne kadar kırk bir yıl evli kalacağı Safiye Farkaş'tan ise altı erkek bir kız çocuğu oldu. Çift ayrıca iki çocuk da evlat edindi. Kaddafi bin dokuz yüz altmış dokuzdan iki bin on bire kadar Libya devriminin kardeş lideri ve rehberi sıfatıyla Libya'yı tek adam olarak yönetti. Kaddafi'nin ailesi Bedevi bir kabileydi. Söz konusu kabile Libya'nın sahil kasabası Sirte ve civarında yoğun olarak bulunuyordu. Kaddafi'nin babası tipik bir Bedevi uğraşı olan keçi ve deve çobanlığı ile geçimini sağlıyordu ve aile çölde Bedevi çadırında yaşıyordu. Hatta Kaddafi güce ve servete kavuştuktan sonra bile Bedevi çadırında yaşamaya devam ettiler. Kaddafi ilkokul eğitimini Sirte'de, ortaokul eğitimini ise daha güneyde, kum denizi içinde unutulmuş bir kentte, Sebha'da aldı. Lise eğitimini Misrata'da tamamlayan Kaddafi, Bingazi'deki Kraliyet Askeri Akademisi'nden mezun oldu. Kaddafi askeri okuldan mezun olduktan sadece üç yıl sonra bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Libya Kralı İdris'i askeri bir darbeyle devirdi ve iktidarı ele geçirdi. Libya'yı takip eden kırk iki yıl boyunca demir yumrukla yönetecek adamdı ve Libya dışında hemen hemen kimse tarafından tanınmıyordu. Hatta dönemin Mısır Devlet Başkanı Cemal Abdülnasır'ın darbenin gerçek olduğuna inanmayıp yakın danışmanı Muhammed Heykal'ı Libya'ya yolladığı iddia edilir. Kaddafi koyu bir Cemal Abdülnasır hayranıydı. Hatta öyle ki iktidara geldiğinde camiye çevirdiği Roma Katolik Katedrali'nin adını Cemal Abdülnasır Camisi olarak değiştirdi. Darbeden hemen sonra kendini Nasır'ın danışmanı Heykel'e "Bu devrimi biz gerçekleştirdik, şimdi bize ne yapmamız gerektiğini söylemek Nasır'a düşer" demişti. Kaddafi Nasırcılıkla henüz Sabha'da ortaokul öğrencisiyken okulundaki Mısırlı öğretmenler sayesinde tanışmıştı ve koyu bir Pan-Arap milliyetçisi olmuştu. Yine Nasırcılıkla ve Suriye ve Irak'taki Baasçılık örnekleriyle paralel olarak sosyalizmi de benimsedi. Bu devletin yoğun ve aktif olarak ekonomik hayatta var olması demekti. Kaddafi'yi döneminin benzer örneklerinden ayıran en bariz fark ise ideolojisinde dini etkinin ağırlığıydı. Kaddafi için İslam ve Araplık ayrılmaz bir bütündü. Kaddafi ayrıca İslam hukukunu yasamanın ana kaynaklarından birisi olarak tanıdı ve diğer Orta Doğu ülkelerinden daha önce ceza hukukuna İslam hukukundan kurallar koydu. Kaddafi ideolojisini bin dokuz yüz yetmiş altı yılında üç fasikül halinde yayınladığı El Kitap El Ahzar, Yeşil Kitap başlıklı kitabında detaylandırdı.
A B D Başkanı Ronald Reagan'ın Kaddafi için Orta Doğu'nun deli köpeği dediği iddia edilir. Delilik tanımı Kaddafi'nin dış politikası için haksız bir yargılama sayılmayabilir. İktidara gelişinin üzerinden henüz bir yıl bile geçmemişken Libya'nın başkenti Tripoli'de yapılan bir toplantıda Kaddafi'nin aralarında hayran olduğu Nasır'ın da bulunduğu misafir Arap liderlerini açıktan tehdit ettiği rivayet edilir. Kaddafi'nin konuşması Nasır'ı bile çileden çıkarmış, masaya yumruğunu vurarak Kaddafi'ye çenesini kapamasını söylemiştir. Kaddafi'nin dış politika patavatsızlıkları bununla sınırlı değil. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında radyoda yaptığı konuşmada Fas'taki darbe girişimine açıktan destek verdi ve Libya askeri güçlerinin darbecilerin yardımına hazır olduğunu ilan etti. Kaddafi dış politikada daha riskli adımlar da attı. Tunus'ta, Sudan'da, Çad'da, Irak'ta isyancı gruplara destek vermekle, Mısır'da Libya sınırına yakın bölgelerdeki kabileleri isyana teşvik etmekle suçlandı. Hatta isyancılara destek vermek için Çad'ı işgal girişiminde bulundu. Bu girişim neticesinde binlerce Libyalı asker öldü ve esir alındı. Kaddafi ayrıca Idi Amin gibi Afrika'nın eli kanlı diktatörlerine finansal ve askeri yardımlarda bulundu. Kaddafi'nin Batı ile ilişkileri de sorunluydu. Zaten kendisi katıksız bir anti-emperyalistti. Daha iktidardaki ilk yılında ülkedeki bütün batılı askeri güçleri kovdu, askeri üslerini kapattı. Batılıların ekonomik varlığını sınırlandırdı. Hatta bir dönem Libya'yı işgal eden İtalyanları ülkeden kovdu ve mallarına el koydu. Batılı şirketlerin hakim olduğu petrol sanayini millileştirdi. Sovyetler Birliği ile yakınlaştı. Bu adımların ötesine geçerek İrlanda Kurtuluş Ordusu'ndan Bask ayrılıkçı hareketi E T A'ya birçok isyancı gruba destek verdi. Bu destekleri yüzünden iktidara geldikten henüz yedi yıl sonra A B D tarafından uluslararası teröre destek vermekle suçlandı. bin dokuz yüz seksen bir yılında A B D, Libya'nın Washington'daki büyükelçiliğini kapadı ve diplomatik ilişkileri tamamen kesti. seksen iki yılında Libya'nın petrol ihracatına ambargo koydu ve A B D'den Libya'ya yapılacak ihracatlara kısıtlama getirdi. bin dokuz yüz seksen altıda Libya'nın A B D'deki bütün varlıkları donduruldu. Aynı yılın Nisan ayında A B D Libya'yı vurdu. Vurulan hedefler arasında Kaddafi'nin sarayı da vardı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında yüz yetmiş bir kişinin ölümüyle sonuçlanan Pan Am uçağının bombalanması olayından sonra Libya'nın Birleşmiş Milletler'le olayın aydınlatılması için işbirliğini reddetmesi sonrası B M de Libya'ya yönelik ekonomik yaptırım kararı aldı. Artık Kaddafi uluslararası toplumda yapayalnız bir adamdı. A B D ve Birleşmiş Milletler'in ekonomik yaptırımlarının Libya üzerinde yıkıcı etkisi oldu. bin dokuz yüz doksanlar sonu itibarıyla Kaddafi yaptırımları kaldırmak için Pan Am bombalanmasından sorumlu iki Libyalı'yı B M'ye teslim etti. Mahkemenin hemen ardından iki bin bir yılının Şubat ayında Kaddafi, Libya'nın bombalamadaki sorumluluğunu üstlenerek mağdurların ailelerine tazminat ödemeyi kabul etti. İki yıl sonra B M Libya'ya yönelik yaptırımları tamamen kaldırdı. on bir Eylül terör saldırıları sonrası A B D'nin ilk önce Afganistan'ı, sonra Irak'ı işgali sonrasında akıbetinden endişelenen Kaddafi, Libya'nın toplu yıkım silahlarının üretimini içeren bütün programlarını durdurduğunu açıkladı. iki bin dört yılının başlarında ise Kaddafi artık yeni bir dönemin başladığını, dünyanın değiştiğini ve kendi ülkesinin de yeni realitelere uyum sağlayacağını açıkladı. Biz İrlandalılardan daha mı fazla İrlandalıyız? Filistinlilerden daha mı fazla Filistinliyiz? Yaser Arafat Beyaz Saray'a girebiliyorken biz neden A B D ile ilişkilerimizi geliştirmeyelim? Bu sözler ona aitti. Libya'nın adımları sonrası A B D de yaptırımlarını kaldırdı Ve ülke ile diplomatik ilişkileri tekrar kurdu. Takip eden yıllarda Kaddafi'nin reform denemeleri de oldu. Ekonomide sosyalizmden kısmen sapıldı ve sınırlı da olsa bazı neoliberal ekonomik politikalar hayata geçirildi. Ancak politik sistem katı bir şekilde otoriter yapısını korudu. Kaddafi bin dokuz yüz yetmişli ve seksenli yılların aksine iki binli yıllarda daha çok sansasyonel haberlerle gündeme geldi. Bu haberlerden en önemlisi hiç kuşkusuz Kaddafi'nin kadın korumalarıydı. Batı medyasında kendilerine Amazon muhafızları adı verilen, asker kıyafetleri içinde ağır makyajlarıyla tezat oluşturan ve genelde Kaddafi ve görüştüğü devlet adamlarından daha çok medyanın dikkatini çeken kadın korumalar. Bu korumaların kökeni aslında çok eskiye dayanıyordu. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda kadınlar için askeri bir okul açan Kaddafi, bir yıl sonra da El Rahibet Es-Sevriye veya Devrimci Rahibeler isimli sadece kadınlardan oluşan bir askeri güç oluşturdu. Bu güce katılacak kadınların Kaddafi tarafından özel olarak seçildikleri, yakın savunma teknikleri ve silah kullanma konularında özel bir eğitimden geçirildikleri iddia edilir. Kaddafi ile ilgili hafızalara kazınan en önemli haberlerden biri de iki bin beş iki bin dokuz döneminde A B D'nin Dışişleri Bakanlığı'nı yapan Condoleezza Rice'a karşı takıntı olarak yorumlanan duygularıydı. Rice için iki bin yedi yılında El Cezire'ye benim sevgili siyahi Afrikalı kadınım diyen Kaddafi, yine Rice için onu çok seviyorum, ona hayranım ve onunla gurur duyuyorum. Çünkü o Afrika kökenli siyahi bir kadın ifadelerini kullandı. A B D Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre iki bin sekiz yılında Tripoli'yi Dışişleri Bakanı olarak ziyaret eden Condoleezza Rice'a Kaddafi toplamda iki yüz on iki bin dolar değerinde hediyeler verdi. Hediyeler arasında bir de elmas yüzük vardı. Kaddafi'nin Rice'a olan hayranlık ve sevgisinin salt politik olmadığı, bilakis samimi olduğu ise sonradan anlaşıldı. Arap Baharı sonrasında Kaddafi'nin Tripoli'deki karargahını ele geçiren isyancı muhalifler, Kaddafi'nin özel eşyaları arasında bir resim albümü buldu. Albümde Rice'ın uluslararası toplantılarda çekilmiş onlarca fotoğrafı vardı. iki bin on yılının Aralık ayında komşu ülke Tunus'ta başlayan sokak protestoları iki ay sonra Libya'da da başladı. Kaddafi açık açık defalarca tehdit etti. Bingazi'deki protestoculara ordu ateş açtı ve yüzlercesini öldürdü. Kaddafi'nin şiddete başvuracağının belli olması üzerine B M Güvenlik Konseyi Libya'ya ilk önce yaptırım kararı aldı. Daha sonra da uçuş yasağı getirdi. NATO'nun hayata geçirdiği uçuş yasağı ve sağladığı hava gücü desteğiyle Libyalı isyancı gruplar Kaddafi'nin ordusunu geri püskürttü ve iki bin on bir yılının Ekim ayı itibarıyla Libya'nın kontrolünü eline aldı. Kaddafi yirmi Ekim günü isyancılar tarafından yakalandı ve infaz edildi. Kaddafi'nin cesedi dört gün boyunca teşhir edildi. beş gün sonra ise çölde bilinmeyen bir yere gömüldü.